Halan senin sadakana muhtaçken sen Afrika'da su kuyusu açtırıyorsun. Halbuki sana sallallahu aleyhi ve sellem yakınlarından aşarak git demişti. Yakınları bitir ondan sonra git demişti. Kendi çocuğunun rızkından kısıp başkasına sadaka veriyorsun. Bunu sana peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapma demişti. Hatta sahabisi getirip koca bir malı vereyim mi dediğinde çocuklarına ne bıraktın diye sormuştu. Sefil çocuk bırakmaktansa kimseye muhtaç olmayan çocuk bırak diyen peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün malımı vereyim sana infak olsun ya Resulullah diyene bunu söylemişti. O peygamberdi o. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun için biz şeriatımızı kurallarıyla öğrenmek zorundayız. Dededen görme, babadan görme, basından öğrenmeyle din öğrenilmez. Öyle bir kültür olur. Din olmaz o. Vaktinde yapmak bir kuraldır. Peki, dördüncü kuralımıza geldik. İki iş var önümde. Mesela annem de babam da ikisi de aynı anda hizmet ediyor. İkisi de hizmet istiyor. İkisi de sinirleniyor. İkisi de beddua ederim diyor. Ben insanım. Et, kemik, ilik, kan bu tip şeylerle ayakta duruyorum. Sinir sistemim var. Takatim var. Allah kimseye yapamayacağını emretmiyor. Duygusallaşmadan o pozisyonda hangisi daha önemli onu tercih edip yapabilirsin. Allah bana bunu sormaz o zaman diye düşünürsün. Kural bu. İki işle karşılaştım. İkisi de önemli. Hangisini acaba yapayım? Gücünün yettiğini. Becerebildiğini. Dördüncü kuralımız bu. Beşinci kuralımız. Asla unutmuyoruz. Allah Az olsun sürekli olsun istiyor. Her gün doğan güneş ısıtmasa bile kış günleri aydınlatır yine de. Ara sıra doğan güneş istemiyoruz. Az olsun, öz olsun, kaliteli olsun yaptığın iş. Müslüman iş. Ve altıncı işimiz. Hangi işi yapıyorsan yap, seni harama götürmeyecek o iş. Vakıf kurdun, büyük İslami hizmetler yapıyorsun ama genç kızlarla genç erkekler de orada buluşuyorlar. Kapat vakfı. Çok çabuk kapat hemen. Kapat. Cami yaptık. Öğle namazında safların arasında kadınlar, erkekler karışmaya başladı. Kapat camiyi. Bahçesinde bir yerde kılarsınız. Altıncı kuralımız. Kesinlikle yaptığımız işin ucuna haram bulaşmayacak. Haram bulaşan işle Allahu Teala'yı kandıramayız haşa. Çok kaba olacak ama. Çok kaba olacak. Yani anlaşılması için başka bir şey aklıma gelmedi. İdrarıyla insan abdest almamalı. Bankadan aldığın parayla sadaka verme sakın. İdrar o. Ne idrarı be? İdrardan da fena. Haram bulaşmamış işler iştir bize göre. Ucunda haram olmayacak. Ona mümin iş diyebilmesi için.